Witcher üçün Hearts of Stone D L C'sinde eğer Olgierd'ın ruhunu kurtarmayı seçersek Gaunter O'Dimm'i bir bilmecede yenmek zorunda kalıyorduk. Geralt onu yakaladığında ise Gaunter O'Dimm farklı bir dilde konuşarak kayboluyordu.
Se yon kòk, e kòk la se yon wa mwen pi fyè.
Shelgonia Momige, Ara, Snede, An Amaranai. Asauznanfala Vaştamaştaxsa.
Ama aslında Gaunter tek bir dilde değil, üç cümlesinde de farklı farklı dillerde konuşuyordu. İlk cümlesinin anlamı Antiller Kreol'ünde sen bir horozsun ve gübre yığınının tepesinde horoz da kraldır anlamına geliyor. Fransızcadan türemiş bu dildeki atasözünde aslında Geralt'a ne kadar ilkel bir varlık olduğunu vurguluyordu. İkinci cümlesinde ise Gürcü dilini kullanıyor ve Geralt'a beni yendiğini mi sanıyorsun, yanılıyorsun diyordu. Son cümlesinde ise Doğu İran dilleri grubundan olan Osetçe'yi kullanarak ben öldürülemem, geri döneceğim diyordu. Gaunter O'Dimm hakkında bunun dışında tüm detaylara değindiğim videoma aşağıdaki karttan veya YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz.